Teyze bak, annem ne kadar da çok yiyecek koydu. Kesin piknikten şişmanlamış olarak döneceğiz. <laughs>
Gitmek için hazırım.
Çabuk ol, zaten geciktik. Önce okuluna gitmeliyiz, öyle değil mi?
Evet öyle. Otobüs bizi oradan alıp götürecek.
Elbette. Ne düşünüyorsun Kalu? Hadi canım, çocuklara bol şans dile.
Dualarım her zaman onlar için abla. Sen de onlara göz kulak ol. Aslında iyi oldu. Hepiniz için değişiklik olacak. Ben de evdeki önemli bir işi bitirmek için zaman bulmuş olacağım.
Hadi çocuklar.
İyi yolculuklar, iyi yolculuklar. Dualarım sizinle.
Gidiyoruz babaanne. Teyze hadi gidelim.
Hadi kızlar, gidiyoruz. Hadi.
Zaten verecektim. Bunu yapmana hiç gerek yoktu. İzninle. <laughs>
Bir tane daha.
Al.
Lütfen de.
Lütfen.
Şapşal kız.
Teşekkür ederim. Al sen de. Güzel.
Aa, geldik. Jagdish, geldik, hadi geldik bakalım. Hadi. Çabuk. Bir bak. Şuraya bak.
Aa, dikkat et. Aha. Aa, gördün mü? Kocaman bir inek çiftliği.
Burası Bay Madan'ın.
Güzel.
Müdürümüz ondan ricada bulundu. O da çocukların burada piknik yapmalarına izin verdi.
İyi bir adammış.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, şöyle buyurun lütfen.
Beni dinleyin. Bir süre için burada dinleneceğiz, tamam mı? Benim iznim olmadan hiçbiriniz başka bir yere gitmeyeceksiniz, tamam mı?
Evet öğretmenim.
Tamam, hadi gidelim.
Anandi, Jagdish.
Ben de süt sağacağım.
Hadi bakalım.
Efendim, ben de sağabilir miyim?
<laughs> Şimdi sıra bende.
Anandi.
Bayım, izin verir misiniz?
Bravo. Harika.
Oo, çok
Çok güzel.
Harikasın.
Bravo. Evet.
Harika.
<laughs> Çok güzel.
İyi.
Ay yapma Anandi. Hadi çocuklar, diğer tarafa gidelim.
<laughs> Şuna bak.
Biraz oyun oynayalım. Burayı yeterince gezdik.
Evet, burada yer çok. Şurada da kocaman bir alan var. Orada oynayabilirsiniz. Hadi.
Tamam çocuklar. Herkes birlikte oynayacak. Kimse tek başına bir yere gitmeyecek.
Sughna, sen de onlarla git, tamam mı?
Evet Sughna abla, hep birlikte seksek oynarız.
Çocukların ders çalışmaları kadar oyun oynamaları da önemli. Zihinsel ve fiziksel gelişimleri için.
Kesinlikle haklısınız. Hanımefendi, Anandi sadece güzel değil, çok da akıllı. Baksanıza, Anandi oyunu ne kadar iyi oynuyor.
Kesinlikle.
Kesu, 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 Kesu.
Evet.
Puli, ben çok yoruldum. Siz oynayın. Gidip teyzemin yanında oturacağım biraz.
Aa, Yüzün kıpkırmızı kesilmiş.
Çok yoruldum.
Dur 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 dur. Bir bakayım.
Dipu, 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 Dipu.
Hadi Dipu. O çubuk yere düşerse yenildiğimi kabul edeceğim dostum. Hadi yapalım.
Evet!
Bu oğlanlar ne kadar da çok bağırıyorlar. Sessizce oynayamıyorlar.
Dışarıdasın, yandın. Diğer ayağını da yere koydun Anandi. Hadi şimdi bizi yakala.
Hayır Puli, bu benim hatam değildi. O oğlanlar dikkatimi dağıttı. Mecburen indirdim. Bu sayılmaz.
Bu haksızlık. Yeniden ebe olmalısın.
Evet, evet,
evet öyle ebe olmalısın.
Evet, Kesinlikle.
Tamam tamam. Hilekarlar. Hadi. Jagdish'le arkadaşları çok sinir bozucular.
Evet!
Kazandık, kazandık, kazandık,
Kazandık,
kazandık, kazandık, kazandık, kazandık, kazandık, kazandık, kazandık, kazandık.
kazandık, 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 Kazandık.
Bunlar zıplamayı bırakın. Şimdi sıra Jagu'da. O vurduğunda sizin oyuncu gerçekten çok uzaklara gider. Tek oyunda size gününüzü gösterir. Evet, doğru, doğru, söylüyor.
Evet, doğru, doğru
Hadi Jagu, onlara göster.
Kesari, Kesariya Balamu.